Merhaba değerli takipçiler. Cedi Osman'la Ebru Şahin'in arasında olan bitenle ilgili bana soru soruyorsunuz. Ben de size o konuda düşüncelerimi, fikirlerimi anlatmak istiyorum. Bunları sizinle paylaşmak istiyorum. Ebru Şahin ile Cedi Osman'ın ayrılığı herkesi şaşırttı. Ayrılığı diyorum çünkü benim hissettiğim, benim anladığım bu yaşananlardan onların aralarının açıldığı ve hala da tam bir barış sağlanmış değil. Cedi Osman'ın az önce Instagram hesabından post atıp benim yerim senin yanın, benim evim senin yanın anlamında bir paylaşımda bulunmuş olmasına rağmen. Peki konuyu toparlayalım. Baştan nasıl gelişti olaylar? Tam sevgililer gününde Ebru Şahin sosyal medya hesaplarını kapattı. Sevgililer gününden bir gün önce. Bir gün önce Ebru Şahin sosyal medya hesaplarını kapattı ve gerekçesi olarak da yakın çevresinden Akın Akınözü ile Ebru Şahin'i bir arada görmek isteyen fanların baskısı sonucu, fanların Ebru Şahin'i ısrarla o paylaşımlarıyla rahatsız etmesi sonucu Ebru Şahin'in artık çok üzüldüğünü, bu konudan bıktığını ve çareyi sosyal medyadan bir süre uzaklaşmakta bulduğu bilgisi yayıldı. Akru var, Akru olacak. Cedi Şahin, Cedi Osman kimmiş? Akru var şeklinde bir baskı, bir sürekli olarak sosyal medyada bu şekilde Ebru Şahin'i etiketleyerek yapılan paylaşımlar Ebru Şahin'i çok üzdü. Söylenenler bu şekilde. O da detoksa girdi. Sosyal medya detoksuna girdi. Bütün, bütün hesaplarını kapattı. Uzaklaştı şeklinde bir bilgi geldi kulağımıza. Ancak bu arada 14 Şubat oldu ve Cedi Osman, Ebru Şahin'i yere göğe koyamayan, Ebru Şahin için Mardin'in Nusaybin ilçesine ta Cleveland'dan, Amerika'nın Cleveland'ından on binlerce kilometre uzaktan gelip sürpriz yapan sevgilisine Cedi Osman, bütün dünya 14 Şubat Sevgililer Günü'nü kutlarken sevgilisi için tek bir paylaşım bile yapmadı. Yapmadı. Zaten Ebru Şahin'in yapacak hali yok. Çünkü ortada sosyal medya hesabı yok. Hepsini kapattı, uzaklaştı. Şaşırdım.
Herkes şaşırdı. Cedi Osman bu kadar aşık insan neden sevgilisine dünyanın gözü önünde bir seni seviyorum aşkım diye bir demet çiçek resmi atıyorum, bir ayıcık, bir kalp, neden bir paylaşım yapmaz? Bu kadar seven insan. Üstelik aşklarının ilk baharındalar. Hadi sonbahar olur da unutkanlık olur, unuttu dersin. Hani 8-10 senelik, 20 senelik, 30 senelik ilişki olur da daha 7 ay ya, bismillah. Temmuz ayında, geçtiğimiz Temmuz ayında karşılaşmışlardı Alaçatı'da ve aşk başlamıştı. O günlerde bu aşkı fark ederek yazan gazetecilere Ebru Şahin yok demişti. Öyle bir şey yok, uyduruyorsunuz ve inanıyorsunuz anlamında bazı cümleler kurmuştu ve gazetecileri töhmet altında bırakmıştı bu sözleriyle. Ancak gazeteciler haberlerinin üzerinde durdular. Sahip çıktılar haberlerine. O günlerde arşivlerde duruyor. Google'a girerseniz görebilirsiniz bütün bu söylediklerimi. O günlerde Cedi Osman da şöyle bir paylaşım yaptı storiesinde. Dikkatli dinleyin. Bugün çıkan haberlerin gerçekle uzaktan yakına ilgisi yoktur. Bu konu üzerinden insanları mağdur edilmemesini rica ediyorum. Akşamleyin de bir restoran çıkışında görüntülendiler el ele. Ertesi gün öğlenleyin pardon, el ele görüntülendiler ve aşklarını itiraf ettiler. Gazeteciler suçlanırken, gazeteciler karalanırken iki sevgili, iki ünlünün sevgili oldukları ertesi gün bütün Türkiye'ye kendi ağızlarından açıklandı ve her şey ortaya çıktı. Bunu Cedi Osman'ın bu sözlerini niye okuduğumu biraz sonra anlayacaksınız, söyleyeceğim. Cedi Osman sevgililer günde bir şey paylaşmadı. Bugün paylaştı. Bugün Ebru Şahin'in 6 ay önce, 5-6 ay önce çekilen bir fotoğrafını, yazın çekilen bir fotoğrafını, 6 ay oldu. Ebru Şahin bir palmiye ağacının önünde oturuyor. O fotoğrafı bugün sayfasında paylaştı ve altına <clears throat> burası ruhumu bulduğum yer, yani evimde olduğumu biliyorum. İngilizce yazdı bunu. Burası ruhumu bulduğum yer, yani evimde olduğumu biliyorum. Benim evim senin yanın anlamında bir paylaşım bu. Benim aklıma evini mi taşıyacak Ebru Şahin'in yakınlarına? Evini mi taşıyacak Türkiye'ye? Amerika'dan dönecek mi Ebru Şahin için? NBA'de oynuyor.
Kazandığı para çok büyük. Kazandığı şöhret çok büyük. Niye gelsin Türkiye'ye? Ama aşk getirir. Aklıma ister istemez evini mi taşıyacak sorusu geldi. Benim yani bulduğum yerdeyim. Yani evimde olduğumu biliyorum diyor ama evinde değil, Cleveland'da. Yani kendi evinde, Ebru Şahin'in yanında değil. Yani burada değil. Hemen şunu sormak istiyorum Cedi Osman'a. Bu fotoğrafı da başkasından aldığını iddia ediliyor. Ebru Şallı'nın bu fotoğrafını da başkalarından alıp paylaştığını, isteyip paylaştığını iddia ediliyor. Benim soracağım başka bir şey. Neden Ebru Şahin'le sevgilinle yan yana ikinizin bir fotoğrafını paylaşmadın da Ebru Şahin'i tek paylaştın? Madem senin yanın onun, senin yerin onun yanı, madem onun yanında kendini evinde hissediyorsun, öyle bir fotoğraf paylaşsana. Hepimiz daha iyi anlayalım senin onu ne kadar çok sevdiğini ve gerçekten onun yanında olduğunu, onun yanında durduğunu. Yoksa iddialar doğru mu? Yoksa kavgalı mısınız ve henüz seni tam affetmedi mi? Henüz daha tam barışmadınız mı? Kavgalı mısınız? Sen özür dilemeye çalışıyorsun ondan ama o hala seni tam anlamıyla affetmedi mi? Bir de sevgililer gününde neredeydin? Neden o zaman paylaşım Amerika'da bugün mü sevgililer günü? Onun için mi bugün paylaştın? 14 Şubat bugün mü Amerika'da? Bugün takvimler burada 17 Şubat. Cedi Osman. Cedi Osman bu paylaşımıyla aslında biz ayrılmadık, biz hala sevgiliyiz demeye çalışsa da bazı gerçekleri daha iyi bir şekilde gün yüzüne çıkardı. Onlar arasında yaşanan gerginlik iddialarını doğruladı aslında bu paylaşımıyla. Yani sevgilisi olan, sevgilisiyle arasında hiçbir sorunu olmayan bir insan sevgilisiyle yeni çekilmiş, kimsenin görmediği, bilmediği ikili bir fotoğrafı paylaşır. Neden Ebru Şahin'in yazın çekilmiş bir fotoğrafını paylaştığını ve tek fotoğrafını paylaştığını anlamak mümkün değil. Bu arada bazı ilginç yorumlar da var. Diyorlar ki uyan Cedi, kalk balığa gidelim. Üsküdar'da sabah oldu. Yeni mi aklına geldi sevgilini paylaşıp methetmek? Sevgililer gününde bunu niye yapmadın diye yazıyorlar. Bazıları da, bazı fanlar da Akın Akınözü'yle Ebru Şahin'i yakıştıranlar da Akın, Akın niye cevap vermiyorsun? Hadi çık konuşsana Akın, Allah aşkına sessiz durma, bir şeyler de bu duruma diye Akın Akınözü'ne yazıyorlar. Akın Akınözü'nün her şeyden evvel Sandra Peştemalciyan'la bir ilişkisi var. 8-9 senedir süren bir Aşk ilişkisi var, gönül ilişkisi var. Akın Akınözü yalnız bir insan değil değerli takipçiler. Siz yakıştırıyorsunuz, tamam tamam yakıştırabilirsiniz ama herkesin kendi hayatı var. Bunu da burada söylemem lazım. Şunu tekrar vurgulamak istiyorum. Bence Ebru Şahin'in hala sosyal medyada olmaması, Cedi Osman'ın bu paylaşımından sonra hiçbir şekilde cevap vermemesi, sosyal medyasını hala açmamış olması, aralarının açık olduğu ihtimalini kuvvetlendiriyor ve kırılmış. Kırılmış. Ebru Şahin Cedi Osman'a kırılmış. Peki, bütün bunlar olabilir tabii. Bütün bunlar insani şeyler, sevgililer arasında olabilir. Ama bizler de gazeteci olarak görevimizi yapıyoruz. Ünlülerin hayatını bize sorulan, bizden beklenen soru cevapları anlatmak durumundayız. Biz de işimizi yapıyoruz. Bunun da altını çizmem lazım. Ama şu gerçeği de vurgulamak lazım ki Cedi Osman barışmak istiyor ve Ebru Şahin de şu anda sessiz duruyor. Barış olur mu? Olacak gibi çünkü Ebru Şahin'in menajerinin dünkü sözleri de Ebru Şahin'in yumuşadığını gösteriyor. Ebru Şahin'in menajeri dün sosyal medyasını kapatma nedeni ayrılık değil, sadece bir süreliğine sosyal medya detoksuna girdi diye bir cümle kurdu. Burada da Ebru Şahin'in Cedi Osman'dan kopmadığını anlıyoruz ve yumuşadığını anlıyoruz. Sosyal medya detoksu yapıyorum diyor. Herhangi bir problem yok. 4-5 gün sonra hesabı yeniden açacağım. Açtığı zaman da Cedi Osman'la mutlaka barıştığını göreceğiz, affettiğini göreceğiz. Bu kadar olsun. Bu kadar olsun. Bu konuda anlattıklarım, söyleyeceklerim bugünlük bu kadar olsun. Yarın bu konuda yeni gelişmeler olursa yine sizlerin karşısında, sizlerin huzurunda yeni bir videoyla olurum. Kendinize iyi bakın lütfen, olur mu? Sevgiyle.